Bugün size 2016 yılından Passengers adlı bir bilim kurgu filmini anlatacağım. Spoiler içerir, dikkatlice izleyin. Yıldızlar arası uzay gemisi Avalon, Homestead adlı kolonize bir dünyaya doğru uzayda yolculuk yaparken görülüyor. Tüm bölümleri boş, gemi otomatik pilotta. 258 mürettebatın yanı sıra 5000 yolcu da kış uykusunda. Aniden gemi, kalkanlarını zayıflatan bir asteroid kuşağından geçer, güç ana kalkana yönlendirilir ancak gemi dev bir asteroid ile çarpışma rotasındadır. Aniden, asteroid gemiyle çarpışır ve çeşitli arızalara neden olur, gemi kendi kendini onarmaya başlar ancak hazırda bekletme bölümlerinden biri etkinleşir. Uyandırılan yolcu, makine mühendisi Jim Preston'dır. Bölmesi açılır ve otomatik bir sistem uyanmasına yardımcı olur ve 120 yılını askıya alınmış bir animasyonda geçirdiğini ve geminin Homestead'den sadece 4 ay uzakta olduğunu söyler. O da, bu zamanı, geminin lüks yönlerinin tadını çıkararak geçirebileceğini düşünür. Jim, gezegene varmadan önce kimlik kartı, kabini ve katılacağı başlıca faaliyetler hakkında talimat alır. Gemideki insanlarla tanışacağı için heyecanlı ve gergin bir şekilde hazırlanır, kabininden ayrılır. Bir öğrenme grubuna yönelik sınıfa girer. Hologram, dünyadaki durumu, aşırı nüfuslu, aşırı pahalı olarak açıklarken Jim biraz endişeli görünür, sorularını dersin sonuna kadar tutması söylenir ama Jim neden tek başına olduğunu sormaya devam eder. Hologramın kendisine cevap vermeyeceğini anlar ve başka insanları aramaya başlar, geminin ana salonuna gider. Orada da kimse yoktur ancak otomatik bir bilgi masası yardım etmeyi talep eder. Jim, gerçek bir kişiyle konuşmak ister ve robot onu birinin yanına yollar ancak orada da kimsenin olmadığını görünce kaptanla konuşmak ister. Köprüye vardığında içeri girme yetkisi olmadığı için kapıda kalır, ana mürettebattan hiçbirinin de uyanık olmadığını görür. Jim sonunda gözlemevine gider ve geminin aslında Homestead'den 90 yıl uzakta olduğunu öğrenir. Erken kaldırıldığını fark eder. Hızlıca iletişim merkezine gider ve mesaj yollar. Ne yapması gerektiğini sorar. Çünkü kış uykusuna tekrar nasıl geri döneceğini bilmiyordu. İletişim sistemi ona, dünyaya yapılan aşırı pahalı aramadan yanıt alma süresinin yaklaşık 55 yıl süreceğini bildirir. Jim harap olur. Etrafta dolaşırken, başka birini görüp, bara doğru gidiyor. Barmenle konuşurken onda bir tuhaflık seziyor. İçki almaya gittiğinde Jim onun bir android olduğunu anlıyor. Adı Arthur. Jim ondan daha fazla bilgi edinmek istiyor ancak robota hiçbir şey açıklayamıyor. Ertesi gün kabininde uyanır ve yemekhaneye gider, menüdeki çoğu şeyin sadece altın sınıf yolcular için ayrıldığını çabucak anlar.
Sade bir kahve alır ve kış uykusu odasını nasıl tamir edeceğini bulmaya çalışır. Tüm aletleri aldıktan sonra çalıştırmayı başarır ve bölmenin içine uzanır ama hiçbir şey olmaz. Ardından mürettebatın kış uykusu odalarına girmek için bulduğu araç gereçleri kullanır ama bu da işe yaramaz. Bu arada geminin çevresinde küçük arızalar meydana gelir. Jim içki içmek için bara dönüyor ama çoğunlukla Arthur'la konuşmak için. Android ona bazı tavsiyeler veriyor. Bu da onu altın sınıf odalardan birine girmeye ve gemide biraz eğlenmeye ikna ediyor. Jim tüm restoranları, oyunları, eğlence sistemini dener ama zaman geçtikçe orada yalnız olduğu için daha da mutsuz oluyor. Bir gün sarhoş olur ve kış uykusu bölmelerinde dolaşır. Uzay yürüyüşleri için tasarlanmış bir giysi bulur ve onu giyer, hava kilidine gider, kolu indirir ve açmak için düğmeye basar, geminin dışına çıktığında manzara karşısında büyülenir, o anı yaşayan bilinçli tek insandır. Jim, botlarındaki mıknatısları serbest bırakır ve boşlukta yüzer, harap olmuş hisseder, içeri gelir, elbiseyi çıkarır ama hava kilidini tekrar açmak için geri döner. Kolu çeker, her şeyi bitirmeye hazırdır ancak son anda fikrini değiştirir, içeri doğru koşar ve bir şişeye basarak düşer. Jim ayağa kalkar ve bölmelerden birinde Aurora adlı bir kadın görür, kadının dosyalarına bakar ve röportajını dinler, ondan hoşlanır, daha sonra onun bölmesinin yanında otururken röportajlarını dinlemeye devam eder, barda onun çalışmalarından bazılarını okur ve Arthur'la okudukları hakkında konuşur, içinde bulunduğu durumun ironisini düşünür, daha iyi bir yaşam için başka bir gezegene doğru giderken erken uyanır ve oraya gidemez, daha sonra mükemmel bir kadını ulaşamayacağı bir yerde bulur. Jim onu düşünmeye devam eder ve onu da uyandırma fikrini sorgular, bu konu hakkında Arthur ile konuşur ama robot ortadaki muammayı anlayamaz. Jim önce buna karşı karar verir, ta ki bir gün fikrini değiştirene kadar, onun bölmesine gider ve kapsülün uyandırma işlemini başlatır, uyandığında kendisiyle aynı süreçten geçerken odasına geri dönüp saklanır, biraz sonra onu bulmayı umarak ana salona gider ve onu görür, tıpkı bir yıl önce olduğu gibi kadının da kafası karışmış durumdadır. Jim ona sadece onların uyanık olduğunu söyler ve onu gözlemevine götürür, sonra ona ne mürettebata ne de geminin ana komutanlarına ulaşamadığını söyler. Aurora çıldırır ve bölmesine geri dönmek ister. Jim ona, gemide kış uykusuna geri dönmelerine yardımcı olabilecek özel bir ekipman olmadığını açıklar ve mahsur kaldıklarını söyler. Salona geri dönerler ve ona kış uykusundan yeni çıktığı için dinlenmesi gerektiğini söyler. Aurora, gemide bir yıldan fazla yalnız kalmak zorunda kaldığı için ona üzülüyordu. Jim yaptıklarından pişmanlık duyarak bara geri döner. Arthur'dan Aurora'ya onu uyandıranın kendisi olduğunu söylemesini ister. Ertesi gün Aurora uyanır, salona geri döner ve otomatik bilgi masasına hazırda bekletmek hakkında sorular sorar. Jim orada ona katılır ve kahvaltıya giderler. Onlar ayrılırken, bilgi masasında bir çeşit arıza meydana gelir. Aurora, Jim'in bir yıldan fazla bir süredir aynı kahvaltıyı yediğini fark eder, ona altın sınıf menülerden birini alır.
Kapsülleri tamir etme olasılığından bahsederler. Jim'in aksine Aurora pes etmeye hazır değildir. Arama yapıyor, ardından araştırma belgelerini gözden geçirir ve sonunda mürettebatın kış uykusuna yattığı odaya gelip kırmaya çalışır ama işe yaramaz. Jim gemide daha fazla arıza olduğunu fark eder. Bir süre sonra Aurora, Avalon'daki hayatı hakkında yakınır, yazıyor, geminin etrafında koşuyor ve yüzüyor ama durumun daha da fazla farkına varıyor. Jim'in hikayesinin ilginç olabileceğini düşünerek röportaj yapmak için yanına gider, neden koloniye göç ettiğini sorar. Jim önce şirket sloganlarıyla cevap verir ancak daha sonra yeni dünyada yeni birisi olabileceğini, bir hayat kurabileceğini umduğunu açıklar. Daha sonra gözlemevine giderler ve Aurora sonunda orada olma nedenini paylaşır. Gemideki diğer yolcuların aksine gidiş dönüş bileti vardır. Onun fikri, Homestead'e gitmek, orada bir yıl yaşamak ve dünyaya geri dönmektir. Hayali, bunu yapan ve gelmiş geçmiş en büyük hikayeyi yazan ilk gazeteci olmaktı. Aurora, içinde bulundukları çıkmazı düzeltmenin bir yolunu bulmaktan yavaş yavaş vazgeçer ve Jim onu neşelendirmenin bir yolunu bulur, onu dansa, sinemaya ve basketbol sahasına götürür, son olarak onu Arthur'la buluşması için bara götürür, durumlarını hatırlayana kadar biraz rahatlar. Jim, Arthur'la baş başa kalır ve yaptıklarından dolayı kendini kötü hisseder. Daha sonra Jim bir şeylerle uğraşır ve Aurora için minyatür Chrysler binası yapmıştır. Bir süre sonra, barda bir randevuya çıkarlar, akşam yemeği yiyip, hayatları hakkında hikayeler paylaşırlar. Aurora, babasının o gençken öldüğünü söyler, daha sonra Jim, Aurora'yı hava kilidine götürür ve uzay giysilerini giyerler. Birlikte uzay yürüyüşüne çıkarlar. Jim sonunda bu muhteşem deneyimi paylaşacak birine sahip olur, mıknatısları kapatır ve ikisi birlikte uzayda süzülür, içeri girdiklerinde öpüşürler ve odalarına dönüp beraber uyurlar. Bir süre sonra bir çift gibi yaşamaya başlarlar. Aurora kamerasından çıkar ve gemideki hayatı hakkında yazmaya başlar. Birlikte koşuyorlar, birlikte yemek yiyorlar, birlikte uyuyorlardı. Jim gemiyi daha fazla araştırır ve hidroponik körfezi bulur, Aurora'ya çiçek getirir. Bir gün gemi bir kırmızı, alevli büyük bir taşın yanından geçer ve onu görmek için rasathaneye giderler. Sonraki gün Aurora'nın doğum günüdür, bu yüzden o geceyi gemideki birçok restoranda ve barda kutlarlar. Jim tuvalete gider ve Aurora için yaptığı yüzüğü hazırlar. Bu sırada Aurora barda Arthur ile sohbet eder. Android, Aurora'ya Jim'in onu kasıtlı olarak uyandırdığını ve bunun bir sır olmadığını söyler. Aniden, Jim geri gelir ve mutlak bir inançsızlıkla yüzleşir. Aurora öfke ve panik içinde kaçar. Jim onu bulmak için odasına döner ama eşyalarını toplayıp ayrıldığını görür. Ertesi gün yemekhanede ona rastlar ama konuştuğu an kadın kaçar. Bir gece Jim'in kulübesine gider, onu yumruklar ve tekmeler, onu öldürmek ister. Jim ona sesli mesaj bırakarak özür diler ve her şeyi anlatır, ona aşık olduğunu söyler ama Aurora umursamaz, hayatını elinden aldığı için onu affetmez. Bir gece Jim kamerasındayken başka bir arıza meydana gelir.
Gemi, kritik bir hatayla karşı karşıyadır ve ana komuta kapanır, daha sonra asansördeyken asansör arızalanır, Aurora ana salona girer ve Jim'in oraya bir ağaç diktiğini görür, ardından, gıda makinesinin de arızalı olduğu kantine gider, aniden, ikisi de güverte şefinin, ağacı kimin diktiğini soran sesini duyarlar, ikisi de salona koşarlar ve Gus Mancuso'nun, Jim'in ağacının önünde durduğunu görürler. Kendilerini tanıtırlar ve durumlarını şefe anlatırlar. Üç kapsülün nasıl başarısız olabileceğini anlamıyordu. Mancuso onları köprüye götürür ve gemide bir sorun olduğunu keşfeder, ancak sistemdeki bilgilerin manuel olarak kontrol edilmesi gerekir. Köprüden çıkarken neredeyse kafalarına bir parça düşüyor ve ikisi de Mancuso'ya geminin her yerinde arızalar meydana geldiğini söylüyorlar. Verilerin nasıl toplanacağını bildiği için bunun olmaması gerektiğini söylüyor. Mancuso bölmeleri kontrol eder, Aurora'nın kapsülüne ne olduğunu anlar, güverte şefi, Jim'in yaptığını korkunç bulur, daha sonra Aurora ona katıldığında köprüde toplanan verileri kontrol ediyordu, bölmesine ne olduğu hakkında konuşurlar, ama ona bu konuda hiçbir şey yapamayacağını söyler. Jim, 16. kırık robotla içeri girer. Mancuso kış uykusunun yorgunluğunu hissedip dinlenmeye gider ama odaya giderken kan kusar, o gece Aurora uyuyamaz, bu yüzden yüzmeye gider, aniden gemide yerçekimi kaybı olur ve havuzdaki su onunla birlikte hareket ederken zar zor hayatta kalır, ikisi de Mancuso'yu bulmaya giderken karşılaşırlar, üçü köprüye geri dönerler ve gemide neler olduğunu yavaş yavaş keşfederler. Mancuso 2 yıl önce büyük bir sistemi ortadan kaldıran bir şey olduğunu anlar, arızaya neyin neden olduğunu bulmalı ve düzeltmelidir. Çünkü tamir etmezlerse tüm gemi boşlukta mahsur kalabilir, sorunu bulmaya giderler ama Mancuso aniden bayılır, onu revire götürürler. Mancuso ölüyordu, bu durumu değiştirecek veya kalan süreyi uzatabilecek hiçbir tedavi yoktu, bir süre sonra üçü gözlemevinde buluşur. Ve Mancuso, Jim'e kimlikli bilekliğini verir, onlara gemiyi tamir etmelerini söyler ve gider. Aniden ışıklar endişe verici bir şekilde kırmızıya döner ve gemi sallanmaya başlar. Jim Aurora'ya yardımına ihtiyacı olduğunu söyler ve koşmaya başlarlar ancak yerçekimi ayarlarındaki problem onları sarsar, ardından Arthur'u da rahatsız eden bir problem ortaya çıkar, Jim onu devre dışı bırakır. Sonunda mühendislik alanına giderler ve sorunu aramaya başlarlar. Enerji santralinde buldukları kapağı açtıklarında Aurora içine çekilir. Asteroid, o bölgede, gövdede bir delik açılmasına neden olmuştur. Jim de içeri doğru çekilir fakat kapıdan tutunarak mücadele eder. Sonunda o da içeri girer ancak deliği çabucak kapatmayı başarırlar. Bu sorunu düzelttikten sonra Jim, gövdede birden fazla delik olduğunu fark eder, beraber meteorun yörüngesini takip ederler, kontrol bilgisayarının reaktörünün hasar aldığını görürler, Jim yedek parça bulabileceğini düşünür ve parçayı bulur, değiştirir ama reaktörün havalandırması çalışmaz, elle çalıştırmayı denerler ama olmaz, Jim, reaktörü soğutabilmeleri için havalandırma kapısını geminin dışından açması gerektiğini fark eder.
İkisi de hava kilidine gider ve o dışarı çıkmaya hazırlanırken, geri dönememe ihtimaline karşı bilekliği Aurora'ya verir, kıyafetleri giyer ve hava kilidine doğru yürür. Aurora ona, geri dönmesini, onsuz gemide yaşayamayacağını söyler. Aurora, sıcaklığın kritik yüksekliklere ulaştığı reaktöre geri döner. Jim, dışarıdan havalandırmaya yaklaşır. Reaktör odasının sıcaklığı yükselirken, havalandırma kısmında ne yapması gerektiğine bakar, çok geçmeden reaktörün hava alabilmesi için kapıyı el kontrolüyle açık tutması gerektiğini anlar, Aurora'ya söyler. Aurora plandan hoşlanmaz ama Jim devam eder ve reaktörü havalandırmasını söyler, ölmesini istemiyordu ve tartışıyorlardı ama ona, diğer insanları kurtarmaları gerektiğini söyler. Ve o da reaktörü havalandırır, işlem başarılıdır ancak reaktörden çıkan dumanlar Jim'i uzaklaştırır ve ipini koparır, kıyafetindeki basınç da düşmeye başlar, Aurora'ya olanları anlatır ve Aurora başka bir kıyafet giyip onu içeri getirmek için olabildiğince hızlı hareket eder. Jim Aurora'dan tekrar özür diler yaptıkları için, Aurora onu almak için dışarı çıkar ancak ipi çok kısadır. Buna rağmen bir şekilde ona ulaşır ve içeri çeker. Aurora Jim'i revire sürükler, ancak onun çoktan öldüğünü fark eder, tıbbi protokolleri geçersiz kılmak ve onu diriltmek için Mancuso'nun bilekliğini kullanır, tıbbi kapsül otomatik olarak müdahale eder ve Jim birden hayata döner. Aurora onu affeder, daha sonra Arthur'u düzeltir, Mancuso'ya uygun bir uzay cenazesi düzenlerler. Jim onu revire götürür ve tıbbi kapsülü hazırda bekletme modu olarak kullanmanın bir yolunu bulduğunu söyler, ona bölmenin içine girmesini ve yolculuğun geri kalanını orada geçirmesini söyler. Aurora bu teklifi reddeder ve onunla gemide uyanık olarak kalmaya karar verir. Jim sonunda ona evlenme teklif eder ve hayatlarını gemide sürdürürler. 88 yıl sonra Avalon, Homestead'e gelir. Mürettebat uyanır ve gemiyi hiç beklenmedik bir durumda bulurlar. Aurora onlara bir mesaj bırakır ve diğerleri uyurken Jim ile kendisinin gemide yaşadıkları hayatı onlara anlatır.